Bir defa şunu söylemek isterim. Bu son çıkışlarını açıkçası biz de beklemiyorduk. Milletimiz gibi biz de bu orijinal fikir karşısında dumura uğradık. C H P'nin siyaset üretme kabiliyetini böylece bir kez daha görmüş olduk. Öncelikle bu dahiyane fikir için C H P lideri Sayın Özgür Özel başta olmak üzere C H P yönetimini tebrik ediyorum. Halkımızın umutlarını artırdılar. Türk siyasetine yeni bir ufuk kazandırdılar. Demokrasimizin gücüne güç kattılar. Çok çaba ve zahmet gerektirmediği için kart oyununun C H P'nin karakterine daha uygun olduğu kanaatindeyim. Öncekiler kelebek ömürlü olmuştu. Bunu biraz daha devam ettirebilirler. Ama kendilerini bu oyuna fazla kaptırmasınlar. Daha bunun puzzle'ı var. Pişpiriği var. Pokeri var. İskambil'i var.